<laughs>
Takip ediyorum ben o diyaloğu.
Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Ölçü değil maçı. Bu ölçü değil kesinlikle Samsunspor Fenerbahçe'nin rakibi olamaz. Fenerbahçe'nin kadro değerine, Samsun'un kadro değerine söz Mümtaz Reis'te.
29 yıl önce trafik kazasında ölen Samsunlu evlatlarımdan Allah'tan rahmet diliyorum.
Ha.
Mekanları cennet olsun inşallah.
Amin. Amin. Şimdi babacım, Fenerbahçe'nin son 5 maçı galibiyet. Samsunspor'un beraberlik,
Harbiden Cengizhan abi ne şom ağzını açmış öyle ya.
mağlubiyet, galibiyet, mağlubiyet, galibiyet. Yani bir karışıklık var. Ne olur maç.
Ya ne olur abi, abuk sabuk soru soruyorsunuz. Ne olacak?
Her maç böyle başlıyoruz.
En az 5 olur. 5-0'dan aşağı olmaz.
Artık alıştık. Mümtaz Reis'le fix. Fenerbahçe ya 3 atıyor, ya 5 atıyor, ya 7 atıyor.
Ya harbiden baba bu maç yani bak bu maç gerçekten akıl alır gibi değil ya bro. Şu maçta Fenerbahçe kendi evinde nasıl Samsun'u yenemez kanka ya?
O son 3 maçın arkasına bir de.
O kaçan pozisyonlar, Tadic'in değerlendiremediği pozisyon, Cengiz'in değerlendiremediği pozisyon. Yani kaçan goller, Samsun'un golü.
Evet. Ya biraz şaşırtıcı bir maç.
Gerçekten gerçekten inanılmaz ya. Her takım parayı kabul etmiyor. Trabzon etmiş belli ki son maçtan gördüğüm kadarıyla. Onda sıkıntı yok Prenses Faruk Aga. İnşallah önünüze daha fazlaları çıkar böyle. Kaşınırsan kaşırım. Onu söyleyeyim. Şimdiden söyleyeyim hocam.
Ne diyorsun bu duruma Mümtaz Reis?
Ya bilemem, onu başkalarına soracaksın, bana değil.
Bugün kendi düşüncem, Fenerbahçe maçı alsa almasa fark etmiyor. Trabzonspor Galatasaray maçı çok önemli. Eğer Galatasaray Trabzonspor'a kaybederse çok büyük yara alır. Fenerbahçe gider.
Kaan kaç. Kaan bu maçı hayatta izlemez amına koyayım.
Bonucci
Kaan bu maçı var ya. <laughs> Hele Mümtaz Reis'ten hayatta izlemez.
alakalı bir yorum.
Bonucci bana bilemem ben görmeden kimseye bir şey söyleyeyim.
Geçen gün tıraş diyordum.
Ben o kadar yaşlı adam, 6 aylık adama bir şey diyemem. 6 aylık almış insan.
Bu sezonu kurtarsın diye aldılar bunu.
Yani bilemem. Öyle sezonu kurtarsın diye adam illa.
Derbide belli olur. Şimdi bu maçlar ölçü değil bence.
Ya o zaman adım atılmazlar o zaman.
Okey, kamera doğru yerde, sıkıntı yok.
Fenerbahçe Süper Lig şampiyonluğu, Galatasaray UEFA şampiyonluğu. Kabul müsün?
Kabul ederim onu ben.
Beşiktaş da Ziraat Kupası'nı alacak ama yoksa yok.
Ben kabul ederim onu ben.
Ha, Beşiktaş da Ziraat'ı alacak ama.
Ben kabul ederim.
Bak Türkiye'de test yapsınlar. %99 çıkmazsa ben bir şey bilmiyorum.
Bütün Galatasaraylılar, bak bütün Galatasaraylılar benim dediğimi söylerler.
Ama bütün Beşiktaşlar da beni onaylarlar.
Ya tabii canım, niye başka bir şey istesinler adamlar?
Atatürk de aynı zamanda Beşiktaş'ta, onu da söyleyelim buradan.
Hadi ya yürü gidin manyak manyak laflar. Atatürk
Tümay.
Efendim?
Galatasaray UEFA Avrupa alıyor.
Tamam.
Fenerbahçe konferansı alıyor.
Tamam.
Beşiktaş lig ve ziraatı alıyor geriden gelip.
Okeyim. Ben okeyim. Yani ben Avrupa başarısını daha çok önemsiyorum her şeyden.
Nasıl?
Bence harika senaryo.
Beşiktaş geriden gelip lig ve ziraatı alıyor amına koyayım.
Harika senaryo.
İkisini birden.
Adana Demir alsın. <laughs> Oradan da kazanayım ben hemen.
İnanılmaz ya. İnanılmaz kanka. Öyle bir şey oldu. Ama düşünsene Galatasaray Avrupa Ligi'ni almış. Fenerbahçe konferansı almış. Beşiktaş iki takımın da önüne geçip şampiyon olmuş ligde.
Üf.
Hayır, bunu Twitch'te öyle konuşmadık.
Senaryoya bak.
Öyle bu çok farklı konuştuk.
Bu farklıydı.
Atatürk Galatasaray'a da gelmiş.
Bir de bir şey soracağım şu an.
Galatasaray'la da gelmiş.
Evet.
Ya
Yapmayın.
Bir soru geldi aklıma çok alakasız.
Heh.
Şimdi Şampiyonlar Ligi kazananla UEFA kazanan Süper Kupa oynuyordu ya. Bir de Konferans Ligi dalgası geldi ya.
Evet.
Ne olacak dayı?
Onu bilmiyorum chat. Ne oluyor harbiden ya o olay? Yok, konferans daha geçen yılda da kaç yıldır var lan konferans?
Konferans alan ne yapıyor? Hiçbir kupa oynamıyor mu daha sonrasında?
Oynamıyor galiba benim bildiğim ya bu arada. Konferans daha fazla maç yapmıyor benim bildiğim.
Babayı alıyor. Okey.
Sadece kupayı alıyor yani. Başka bir şey oynamıyor.
Bir şey oynamıyor. Okey. Okey.
size gelmiş ziyarete.
Anlaştık.
Ya hadi ya, ne ziyareti. Sana ne yapmaya gelmiş?
Allah Allah. Dolmabahçe Sarayı'nda yaşamış adam.
Ya hadi orada Dolmabahçe Beşiktaş'ın ne alakası var?
Nasıl ne alakası var?
Ne alakası var ya?
Beşiktaş stadının hemen yanı. Fenerbahçe ile Galatasaray bizim stadımızda maç yapmış.
Ya hadi ya. Bak Cengiz Han, beni sinirlendiriyorsunuz böyle.
Kaç yıl ya?
Bak böyle aptalca şeyleri söylüyorsun, ben sinirleniyorum.
1940'larda vallahi diyorum. Tamam baba tamam. Orada yazıyor en büyük Beşiktaşlı Atatürk diye.
Ha.
Orada stada gel göstereyim sana, göstereyim.
Ya tabii. Bak ağzımdan şey çıkacak şimdi. Zor tutuyorum kendimi.
Fenerbahçeliler de Atatürk Fenerbahçeli diyor.
Hiçbiri değil. Ne Galatasaraylı, ne Beşiktaşlı, ne Fener.
Zamanında yabancı bir topluluk
Galatasaraylı diyorum.
Kimsenin gönlü kırılmasın diye hepsine de gitmiştir Atatürk.
var. Evet.
Bırak.
Yabancı bir topluluk var.
Ya bırakın bu işleri ya.
Fenerbahçeli azmış galiba. Ben de Fenerbahçeliyim demiş. Bu doğru, bu gerçek.
Herkese söylemiş. Galatasaraylıyım da demiş. Öyle dediği de var. Herkese söylemiş. Ne yaptı?
Kimsenin gönlünü kırmasın. Ya tamam.
Kimsenin gönlü kırılmasın diye.
Doğru, Galatasaray'la Fener'in gönlü kırmasın ama Dolmabahçe Sarayı'nda yaşamış adam bir yıl.
Allah Allah.
2 yıl.
Bana ne ya Dolmabahçe Sarayı Beşiktaş'ın mı ya? Manyaklar.
Beşiktaş'tan dolayı mı yaşamış Cengizhan abi şimdi yapma bunu.
Fenerbahçe geldi. Edin Dzeko.
Offside yok mu orada?
Yok.
Nasıl yok? Bana da offside.
Szymanski geldi. Şimdi sağ kanattan Fenerbahçe 53 numaralı formasıyla. Oy ay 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 ay, golün güzelliğine bak. Kim attı onu?
Abi bu kadar erken golü bulup nasıl devamını getiremiyorsun kanka ya?
Tadiç mi verdi
O çok şey ya.
Eyvallah Sayoçicim. Icardi Q9 hoş geldin kral sen de.
pası?
Ya ne olacak? Ne yapıyorsun kendi
Tadiç vermiş.
Neleri
sağ solunda?
Baba verdiği pasa bak ama ya.
kaçırdın ya? Hele o Tadic'in kaçırdığı %100 yani var
4-5 çeker ya.
Of.
ya.
Bu ölçü değil, doğru diyor.
Kontrol etmeyip kafayla vurduğu.
Ya bırakın bu işleri ya Samsun'dan.
Ay bak aklıma
Adam yapmış milyarlık
İnşallah inşallah aramayız bak.
geldi yine.
Bu 3 puanı inşallah aramayız beyler.
bu şey transfer, bir de konuşuyor adam utanmadan ya.
Önemli abi, önemli.
2 gelirse bu maç seyirciye gider ha.
Ya en az beşlik maç diyorum sana, hala demiyorum.
Baba hemen çok çabuk kaçıyorsun ya.
Niye kaçayım canım ben?
Hemen vur kaç yapıyor. Hani 5 atarlar köşeye çekilir.
Cengiz'in atamadığı top geldi bak şimdi
Ya gücü yok bunların, belki
5 atarlar.
aklıma.
buradan düşer belki. 4 takım düşüyor bu sene.
Evet.
Allah Allah. Hayır.
Birinci söyleyeceğim şey bak, Fenerbahçe bu sene şampiyon olamazsa yıllar yıllar uzun bir süre daha şampiyon olamaz. Çünkü kurabileceği 2008'den beri en iyi kadro, en iyi futbol oynuyor Fenerbahçe. Bence. Sezon başında da söyledim bunu. İkincisi, Süper Lig'de şu anda en zevk aldığım futbol yapısı Fenerbahçe'ye ait.
Ya zaten kardeşim Fenerbahçe bu sene şampiyon olamazsa Ali Koç gidiyor.
Onu söyleyeyim yani sana.
Ali Koç'un kendisi söyledi gideceğini zaten, merak etme.
Şampiyon olursa da gidiyor bu arada ya. Ali Koç kalmayacak bence.
Ne yani Ali Koç istemiyor.
Yani şampiyon Fenerbahçe şampiyon olursa da Ali Koç gidiyor.
Benim yüzümden yapmıyorlar diyor.
Zaten tutmazlar.
Tamam doğru.
Ali Koç'u zaten tutmaz.
Tamam doğru.
6 sene.
Doğru. O da ayak yapıyor, ben gideceğim falan da.
Allah Allah. Ya bırak.
Şampiyon olursa hiçbir yere gitmez, durur.
Şampiyon olur.
Bence gider. Bence gider.
Gidecek gidecek. Gider gidecek ya.
Olamazsa.
Tabii aynen. Aman gitme Ali Beyciğim.
Takipler için çok teşekkür ederim dostlar. Eyvallah.
Aman ne olur. Gitme derler. Öyle uyanık ya.
Saadettin Saran mı diyorsunuz?
Oy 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 oy.
Garip.
Abi adamlar 10 yıldır bağırıyor ya.
En şey o şu anda.
Bak. Vura vura vura. Kıra kıra kıra. Şampiyonluk için saldır Kanarya.
10 senedir neredeydi? Vura vura vura. 10 senedir vurdular.
10 yıldır ama diyorlar ama 10 yıldır.
10 senedir onlara vurdular. <laughs>
Vallahi ben şu konuda bunu söyleyebilirim. Taraftara helal olsun. Yani şampiyonluğu hak eden en çok taraftar şu anda. Yani ne oyunculardır, Fenerbahçe oyuncularıdır. Ne İsmail Kartal'dır, ne Ali Koç'tur, ne de kulübün diğer üyeleridir. Şampiyonluğu hak eden Fenerbahçe'de taraftardır her zaman için. Yani her sene farklı bir forma rekor satışı. Her sene farklı bir destek. Her sene yine kombine satışı. Her sene şeyler falan baba yani harbiden hak ediyor ya bu insanlar. Ya son maçta benim Fenerbahçe taraftarı ile ilgili tek sevmediğim nokta ne biliyor musun? Bir, gol olduktan sonra çok çabuk düşüyorlar. İki, bir yerden sonra o moral bozukluğuyla o düşmeyle birlikte hakemi Samsunlu ya da diğer rakip oyuncuları etki altına almayı bir anda bırakıyorlar amına koyayım. Bir anda. Yani şu, artık ya yıllardan sonra gelen o şey, korku gerçekten insanlara çok kötü etki ediyor yani. O ne o golü yedikten sonra işte rakibi etki altına alabiliyorlar, ne ıslık çalıyorlar. Ya adam lan adam atak yapıyor. Samsun atak yapıyor. Bir tane ıslık yok. Şeyde. Ya ama şey konusunda harbiden helal olsun. Yani forma rekortmeni. Yani ondan sonra her sene forma rekorunun üstüne koyarak ilerliyor takım. Zaten kombine satışları falan hiç konuşmaya bile gerek yok. Ya kaç sene olmuş? 9 sene 10 sene olmuş. Hala devam ediyor desteklemeye. Ama işte şu geriye düşünce ya da atıyorum berabere olunca böyle şoke edici goller yiyince taraftar bir anda düşüyor baba. Bir anda düşüyor yani.
İşte bu taraftarın taraftar olmasından çok elitist bir taraftara dönüşmesi işte bunu yaratıyor.
Evet.
Hani adam gelip bildiğin oturup düzgün ailesiyle maçını izliyor sürekli.
Evet.
Hep bu. Ama o bizim taraftar dediğimiz kitle de
Şimdi sıra onlarda baba.
E bakacağız ona, garantisi yok bu işin.
hiçbir sik yapmıyor bu arada.
Allah isteyen kızar, isteyen darılır.
Umarım değişir.
Bence Fenerbahçe'nin oyunu tek kişi bozuyor, o da Edin Dzeko.
Pas iyi noktaya Flavien.
Ben sana söyleyeyim.
Flaviente. Şimdi Fatih Şimşek.
Edin Dzeko bu oyuna bence uyum sağlayamıyor.
Allah Allah, Allah Allah. Ya sizin bundan sonra sezon başındaki konuşmalarınızı teybe alacağım.
Dakika 24.
Alacağım.
Senin de alanın baba, asıl senin alanın o zaman.
Al. Ben Edin Dzeko için ne dedim sana?
Fenerbahçe 1-0 önde.
Tamam, dayanamaz, oynayamaz, 70 dakikadan sonra bitiyor dedim, tamam.
12. dakika Kasımpaşa
Evet, Allah Allah.
Ben de diyorum ki sana.
Ben bunları baştan söyledim zaten ya.
Ben onu onun için söylemiyorum.
İtibariyle
Peki Mümtaz amca Kerem Aktürkoğlu <laughs> için
Bu oyun tarzına göre Edin Dzeko Fenerbahçe'nin oyunu yavaşlatıyor.
bu sezon en çok gol atan takım Fenerbahçe.
Kerem'in baş düşmanı.
Bu oyun ağır kalıyor.
Ya normal.
12. dakikada bu sezon 15 gol
Kaç yaşında adam?
Edin Dzeko'yu beğeniyorlar.
Şimdi Mandil Maçı'ya doğru baskı geldi.
Beğenen beğeniyor. Futboldan anlamayanlar beğeniyor.
Ceza sahası. Leonardo Bonucci.
Hissi davrananlar.
Ben ne kadar beğenmesem de bak ne kadar beğenmesem de Batshuayi şu oyuna daha fazla adapte
Bak hissi davrananlar beğeniyor. Hissi, hissi.
Cengiz onların hepsini ben yolladım bizim çocuklara. Mami ile Arda'ya yolladım bütün kodları. Onları bekleyeceksiniz yani. Onlar ne zaman artık paşalar ne zaman eve dönerse okurlu veletler ne zaman eve dönerse onlar direkt yollayacak size.
oldu Edin Dzeko'dan.
Batshuayi ile Dzeko bir mi yapar?
En geç yarına gelir ya. Akşam dedi Arda da yarına en geç gelir.
Ben sabah yolladım yayına girmeden önce
Artık oturdu.
Bonucci.
Her maçta gol
bütün kodları.
Ya ben onu da beğenmiyorum da.
atıyor.
Ama yine de Edin Dzeko'dan daha hızlı.
Daha faydalı.
Daha hızlı.
İsmail Çatka.
Şöyle Fenerbahçe'ye Luis Suarez'in Liverpool Prime dönemindeki gibi bir forvet lazım.
Onunla mücadelesi Falcao. Hugo Çatka.
Ya ne yapacağım?
Faul yapılıyor.
Kaç para biliyor musun sen?
Ya işte öyle biri gelse alsa mesela Fenerbahçe.
Ya tamam da para yetmez.
Mesela zamanında
Oğlum okullar tatile girmedi mi? Bu döller nerede amına koyayım Arda'yla Mami?
Mami dışarıya çık, dışarıdayım dedi. Okulla alakalı bir şey söylemedi de Arda'yı hiç bilmiyorum.
Arda nerede?
Arda'yı hiç bilmiyorum.
<coughs> Tümay onlara bir WhatsApp'tan tekrar yazıp söylesene ya böyle böyle diye.
Yazıyor.
Para.
kim vardı? Kim öyle Anelka'yı getirdi zamanında.
Ya tamam da o zaman başka. Şimdi alamaz. UEFA'dan ceza yer.
Babacım öyle birini getiremediğimiz için işte Avrupa'dan kupa
Eyvallah Cengiz.
Leonardo Bonucci.
getiremezsin.
Ya tamam.
Getiremezsin ya. Hadi lan ver şuraya lan, gol
Mandil Maci topu aldı.
Ya boş
gol olmayabilir.
Mandil Maci.
ver, hiçbir şey olmaz onlardan, Allah Allah.
Laurienté geliyor.
Bir şey
Ferdi.
Ya bu 9 numara Madimanci
yapamazlar.
Mandil Maci.
midir nedir?
Ya mancı mancıma hikaye ya.
Ne bu ya?
Köşe vuruşu.
Kahveci evladım. Sen bir şey İrfan Can Kahveci kahvesi yapsana.
Mandil Maci hata gitmek isterken eğilerden gelen Szymański topu aldı.
Paketleyip satsana.
Alkışları da aldı.
İrfan Can kahveleri diye.
İşte Okan Marhan.
<laughs> Cayır cayır alırlar. Fenerliler alsa kazandığın orada aldığın paradan fazlasını kazanırsın.
Arda Berkas'ın hareketi.
<laughs> Sana fikir veriyorum ha.
Yapıyor ya Mümtaz amca.
Yarın öbür gün yaparsam komisyonumu alırım ha. İrfan Can ona göre.
Mandil Maci.
Ya bu Mandil Manci ne lan bu ya?
Bu arada bir şey değil mi? Çok mantıklı ha.
Ben İrfan Can'ın yerinde olsam yapardım.
<laughs> İrfan Can kahvesi mi?
Gerçekten mantıklı bu arada.
Şey mi peki? Filtre
Adam koşmayı bilmiyor.
Sana bir şey diyeyim mi?
kahve mi? Türk kahvesi.
Vallahi satar bu arada. Ne olduğu hiç önemli değil. Satar yani.
Yemin ediyorum bana verdi pasa bak ya.
Mert Müldür.
Ayar oldum, gönderin şunu Mandi Manji'yi ya.
Nasıl açılmış?
Gol al gol. Bu da Mandi Manji'nin yüzünden.
Allah Allah.
Okan.
%100, %100 kaçırdı.
Koçu.
Bak kim kaçırdı bak. Kaçırana bak.
Galatasaraylı. Kurtarana bak Galatasaraylı.
Dzeko'ya gol şansı tanımıyor.
Sen kaçırana bak. Edin Dzeko.
Galatasaraylı. Galatasaraylı evladı kurtardı.
Bana dedi, o da öyle yaptı.
%100 yani gol bu 2-0'dı şu anda.
Fred.
Ben Edin Dzeko'yu beğenmiyorum ya. Hani soruyorsunuz ya arkadaşlar. Icardi mi, Aboubakar mı, Edin Dzeko mu diye.
Samsunspor kullanacak.
Hiçbiri abi.
İşte Dzeko'nun hareketlendiği an Tadic'in pası.
Hiçbiri değil ya. Üçü de Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta şu anda tam Icardi bunlara nazaran geçen sene iyiydi yalnız, taşıdı takım ha.
Bu sezon Fenerbahçe'nin en çok kullandığı ortaklık. Tadic Dzeko. Kaptanların ortaklığı.
Bakın 3 tane Galatasaray'a
O da var yani.
Okan gol şansı tanıdı.
golcü geldi. Golcü. 1. Elmander. 2. Drogba. Tabii.
Tadic son çizgide.
Kendine çalım
3 kim o? 3.
yapıyor. Bir sağ bir sol yok.
Yaptı ortayı Dzeko.
Abi Edin Dzeko sen bunları da atamıyorsan yani ne yapacaksın daha ne?
Out.
3'ü duyamadık ya.
Çıkar kaptanlık mazbandını başkasına ver.
Edin Dzeko.
Ver ver bana ver.
16 golü var bu sezon.
Ya 16 değil 26 golü olsa ne yazar ya?
Bana ver.
Yine daha
Geçen
Bütün topları
yaklaştı.
sene
Abicim 3'ü
altta atarım.
Valencia'nın da o kadar golü vardı.
duyamadık ya.
Kadıköy'de İrfan Can Kahveci'nin golü.
Evet, ilk yarı Fenerbahçe 1, Samsunspor 0.
Aa, harbiden onu mu dedi lan acaba? Chat. Ne diyorsunuz? Harbiden Hakan Şükür demiş olabilir mi ya Mümtaz amca?
Ve Cengizhan abi de orayı kesmiş mi diyorsun?
Bilmiyorum, olabilir. Olabilir bu arada.
Olabilir olabilir.
Niye kessin ki baba o zaman?
Bence de kesmesi çok mantıksız da.
Niye kessin yani?
Genel bir yorum Mümtaz Bey.
1-0 öne gidiyor.
Yani adam tamam ban yedi her yerden de YouTube'da sıkıntı olmaz ya.
Valla her zaman iyi oynuyor diyorum da şimdi 45 dakikayı veya
Kick'te diyebiliyoruz ya. FETÖ'cü diye.
yani söyleyeyim onu da.
1-0 öne geçiyor.
Ne olur peki maç?
Yani bilemem.
Yapıştır.
<laughs> Kick'te diyebiliyoruz,
Bilemem kardeş.
Ya normalde rahat rahat gelmesi lazım.
sıkıntı yok.
Meyveyi soymadan içinden ne çıkacak bilemem.
Evet, ne çıkacak bilemem elmadan. Samsun mu çıkar, gol mü çıkar, nereden bileyim.
Evet, ikinci yarı başladı. Bak bir gol olursa her şey değişir.
O zaman lambada şişesiz yanmaz mı olur?
Emre topun gerisinde.
<laughs> Amma kahkaha atarım ha.
Baba senin bu Fenerbahçe düşmanlığın nereden geliyor?
Skriniar'e gitti.
Hadi ya.
İki kişilik bir set istedi barajda.
Heh, güzel. İşte bu soru müthiş bir soru.
Düşman değilim, rakibim, rakip.
Livakovic, Szymański Fred, barajda.
Rakibinin daima başarısız olmasını isterim ben. O kadar.
Hep mi? Her zaman mı?
Her zaman.
Her zaman.
Her zaman, her yerde.
Bol şans Scotty'cim.
Avrupa'da?
Avrupa'da yok. Avrupa'da farklı.
Emre Zeki ile konuşuyor.
İnanalım mı buna?
Dakika 62.
Avrupa'da farklı canım. Avrupa'da farklı ya.
Hadi inandım, tamam.
Ha, ister inan ister inanma lan manyak. İnandırmak zorunda mıyım? Be.
Yenildiği zaman dalga geçiyorsun ama.
Hadi ulan.
Avrupa'da yenildiği zaman dalga geçiyorsun ama.
Yok ya, Avrupa'da yenince daha geçerim başka olay yok. Osuruktan takıma yenilirsen gırgır geçerim.
Emre kaleye doğru.
Oy!
At onu, Allah kahretmesin.
Ulan bunların şeylerinden bal akıyor ya vallahi.
Sevinç Türk eyvallah abi, düşünmen yeter.
Ne bal Allah
Çok sağ ol kral.
Ulan
90'dan çıkarttı.
Cansın.
yuh anasını satayım. Lan direkten döndü salak. Faul var orada.
Ne direği ya, Livakovic çıkarttı.
Faul var orada.
Lan Livakovic çıkarttı, ne direği?
Ya bu koç falan değil mi tabii.
Livakovic çıkarttı ya.
Nereye çıkarttı salak?
Bak bakalım bak.
Bak.
Aa gol.
Ha gol.
Aa gol. Gol lan gol gol gol.
Aa!
Gol.
Gol ya. Yuh size be.
Tamam bir dakika dur dur verecek onu. Var gol gol.
Livakovic'in
Ya gol gol.
Bir dakika kardeşim ya.
Koydular koydular koydular. Çaktılar çaktılar.
Ya oha oha
Böyle böyle.
Gol gol verdi verdi.
ya.
Koydu.
Oha ya, nasıl pis yüzünü gösterdi Mümtaz amca bu kadar ya.
Koydu.
Mümtaz Reis ayıp
Verdi verdi.
Ay.
ama.
1-1.
Lambada şişesiz yanmaz mı? Oh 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 oh.
Alçaklara kar yağıyor, üşümedim.
Kar yağıyor üşümedin mi?
Sen
İsmail Kartal bu işin sonunu düşünmedin mi? Neymiş efendim? Bu Livakovic Avrupa'nın en iyi kalecilerinden biriymiş.
ama güzel çıkarttı.
Geleni geçeni alıyor herif içeriye be.
İçimden 2-1 geçti.
Geliyor,
Beyler Başakşehir maçını kazanmamız lazım. Yani ben bilmem artık ne olup ne biteceğini ama Fenerbahçe'nin yarınki maçın ne yapıp edip alması lazım.
Yarın o şart.
Ne yapıp edip. Bak ne yapıp edip Fenerbahçe'nin yarın kazanması lazım. Ben onu bunu bilmem yani.
geliyor, Kral Aslan geliyor, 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 Kral Aslan geliyor.
Baba
Titremeye başladılar böyle biterse bu maç.
videonun başında nasıl
Enes ibnelik yapma lan.
başladın?
Bak bu maç tamam ama yani moralim bozuldu, hastaydım, biraz iyileştim şimdi.
Bir dakika dur. Morali mi bozuktu? <laughs>
<laughs>
Demek ki senin hastalığın neden olduğunu öğrendik. He?
Bir daha olmaz Jrokez.
Neymiş benim hastalığım salak?
Senin hastalığın Fenerbahçe'nin birinci olup Galatasaray'ın ikinci olması.
Ne alakası var ya, ne alaka ya? İsmail Kartal'ın paçaları tutuştu, paçaları.
Batshuayi King
Tümay o banladığın kişinin ikinci çarı galiba ha.
Aynen aynen, ben de onu keşfettim. Şimdi bekliyorum bekliyorum ne
<laughs> Seni etiketlemiş ya bir daha.
King güzel giriyor.
yazacak.
Seni etiketlemiş ya bir daha bak.
Tabii İsmail Kartal'ın paçaları tutuştu, paçaları.
İrfan Can Kahveci.
Benim de anama söver, bir daha ban yer.
Maç gidiyor diye. Ya beraberlik geliyor, maç gidiyor diye paça tutuştu. Üç tane adam. Oh oh oh.
Edin Dzeko.
Senin adamını çıkarıyorlar. <laughs> Bak dakika kaç?
Aa. Baba Edin Dzeko sinirlendi yine ha.
Ya tabii dakika kaç?
Ya benim bildiğim kadar 70 tam senin zamanı.
Dakika kaç dakika? Ben
Ben bu arada Edin Dzeko'nun çıkmasına karşı değilim. Onu söyleyeyim. Yani maçın içine kaçıncı dakikada almıştı Edin Dzeko'yu? 70'te mi alıyordu? Ya 70'te abi kötü oynadı Edin Dzeko bu arada. Yani almasında ben problem görmüyorum. Benim tek problem gördüğüm kısım şu. Szymański'yi neden alıyorsun abi? Szymański'yi neden alıyorsun?
Szymański yerine Emre Mor. Hayır abi. Szymański kalacak abi o kadroda.
Dedim ben bunların ikisi için
Kalacak yani.
Dušan Tadic.
70'ten sonra bunlar oynayamaz. Dedim mi demedim mi?
Edin Dzeko böyle yapıyor bak sürekli.
Almıştı.
Her çıktığında yemin ediyorum
Onu bıraktı İsmail'e.
Tabii.
vallahi diyorum sen beni nasıl çıkartıyorsun diye kavga ediyorlar.
Evet kavga ediyorlar. Evet daha az bile.
Vallahi diyorum bak.
Fred'e getirdi. Ferdi'nin forma taktı kaptanlık pası bandını.
Birbirlerini yiyecekler.
Yeni kaptan Ferdi Kadıoğlu Fenerbahçe'de
2-3 hafta sonra patlak verir Edin Dzeko ile İsmail Kartal.
Tabii bomba patlayacak aynen.
formayı 3 değişiklik İrfan Can çıktı.
Ay ay beter olsunlar. <laughs> Ay beter olsunlar beter.
Köşe vuruşu kullanıldı. Sekti şimdi savunmada Taylan, İsmail.
Kral Aslan geliyor ulan, kaçın kenara.
Yerden Batshuayi'ye. Michi
Batshuayi girer girmez.
Hadi lan yürü. Yok öyle yağma.
Son anda Okan. Cengiz Ünder.
Ulan oraya kale kurun kale.
Aldı savunma. Kaleye doğru gönderdi, dışarı gitti top.
Aferin kale kurun oraya, yemeyin ulan golü.
Cengiz Ünder. Cedron Oosterwolde ceza sahasına girmek üzere.
Vurdurma. Koy, koy, koy ayağını.
Orta yaptı arka direğe Michi Batshuayi. Sekti top son anda Arim.
Yine çizgiden ha.
Çizgide Arim. Ve tribünler ayakta şu anda.
Oğlum futbolda gerçekten bazı şeyler çok şey ya. Ya nasıl söyleyeyim size? Etki tepki olayı çok fazla ya futbolda. Bak mesela şeyi düşündüm az önce. Daldı. Ha, derinlere daldı diyorsun ya. Az önce şeyi düşündüm. Mesela Tadic o golü atsaydı ya da mesela o kaçırdığımız golleri atabilseydik şu maçta. Belki de hoca işte dinlendirmek için Fred'i vesaire de oyundan alacaktı. Mesela belliydi Fred'in de yorulduğu. Mesela o golleri atsaydı Fred'i de oyundan alacaktı. Mesela Tadic'in kaçırdığı pozisyon, diğerlerinin kaçırdığı pozisyon, Dzeko'nun harcadığı pozisyonlar. Bazı şeylerde gerçekten bağlanıyor bu arada. Basiretin bağlanmış diyorlar ya mesela. Gerçekten bu futbolda inanılmaz fazla gördüğüm bir şey ya. Bak bu Galatasaray'ın başına da geliyor. Fenerbahçe'nin başına da geliyor. Beşiktaş'ın başına da geliyor. Yani gerçekten çok belli ediyor ya. Ya kötü gidişat her zaman kötü şekilde devam ediyor amına koyayım. O konuda çok
İnşallah inşallah olmayacak. Yırtının yırtının. Gol yok bu size.
Szymański. Michy Batshuayi.
Oy Ferdi ne güzel pas attın be. Bugün Ferdi çok güzel paslar attı ha.
Batshuayi. King geldi. Bıraktı ona. Joshua King ceza sahasında.
Ulan vurdurmayın be.
Önü kapandı.
Vurdurmayacağım
Kurun için kaçırdığı son dakika pozisyon inanılmaz kanka, inanılmaz.
topa.
Michy Batshuayi.
Dön önüne.
Sağına çekti Batshuayi. Orta dışarıya.
O kadar güzel. Aferin.
Batshuayi şu anda Edin Dzeko'dan çok daha etkili.
Joshua King geldi. Bayrak da şimdi havada.
Eğer bu maç var ya Batshuayi ile başlasaydı ilk 11'de Fenerbahçe şu anda 3-0 4-0 falandı.
Offside. Dakika 75.
Ya boş ver hikayeleri
Ya da çıkarma Dzeko'yu, çift forvete dön amına koyayım.
Pozisyonlar devam
Halil Sağlam abone olmuş. Çok teşekkür ederim Halil desteğin için. Çok sağ ol, krallarımıza hoş geldin. Eyvallah. Takipler için de çok teşekkür ederim dostlar.
dinlemiyorum ben ya. Böyle bitecek bu.
Bence öyleydi.
<laughs> Böyle bitecek bu maç bugün.
İsmail'e pas. İsmail Ferdi kanatta.
İçime doğdu.
Ferdi Kadıoğlu.
Böyle bitecek böyle.
3 oyuncu içeride. King yükseldi, boşta kaldı.
Gol yok onlara, gol yok.
Şut yerden sekti savunma.
Gol yok onlara bugün. Aferin. Kale kurun oraya lan Samsunlular.
Samsunspor savunması uzaklaştırdı.
Samsun Kalesi be.
Tucci.
15 milyon euro.
İsmail.
Cengiz Ünder. 15 milyon euroluk yıldızmış bu.
Fred.
Avrupa'nın yıldızı.
Jadon Oosterwolde.
Bir maçta yaptı, yattı aşağıya ondan sonra.
Oosterwolde'den Ferdi.
Daha bu sene artık daha bir şey yok ha.
Ferdi Kadıoğlu. Emre Mor. Ferdi.
Bu seneyi doldurdu.
Fred.
<laughs>
Oosterwolde. Ligde ilk maçı.
Aa Krunic.
Rade Krunic.
Vallahi aşırı merak ediyorum. Milan'dan aldı ha Fenerbahçe bunu.
Ay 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 ay. Krunic.
Oynatmak için aldı.
Krunic 4 dakika kala.
Krunic oyuna girdi.
4 dakikalık futbolcu mu Krunic ha?
Fred çıktı. Sakatlandı. Devam edemedi Fred.
Baba 4 dakikada bir geçirirse var ya.
Ya yere lan manyak ağzını hayır aç.
Lambada şişsiz yanmaz.
Ulan o gol olsaymış var ya, amına koyayım ya. O gol olsaymış var ya. Aa.
Livakovic'e bırakıyor.
Manyak herif. Oley oley Samsun.
Oosterwolde.
Oley oley Samsun.
Samsun gol gol gol.
Emre Mor.
Samsun gol gol gol. Samsun gol gol gol.
Samsun gol gol gol.
Heinz Beyazlar.
Kırmızı.
Sarı.
Hayır beyaz be.
Tamam mor.
<laughs>
<laughs> Zeki Yamani.
Katıoğlu. Emre ile birlikte geldiler.
Durdurun topu.
Ferdi gitti.
Durdurun topu be.
Ferdi Okan seken top. Gol pozisyonu savunma.
Oho, çok güzel. İsmail ne oldu la? Kaydı mı la? Ha İsmail.
Mustafa Cengiz Ünder ceza sahasına girdi. Cengiz yerden gönderdi.
Aman ha, aman ha.
Aferin. Kale kurun oraya, kale kale.
Türk. Ayıp Beleşirkesi.
Kale kurun oraya.
Baskı
Aferin.
Aha.
Yürü geliyor.
Ercan topu aldı. Ercan Carlose.
Aha.
Carlose. Carlose Livakovic.
Hay ağzına
Livakovic.
Ulan %100
sıçayım ya.
Oha oha.
be.
Hay ağzına sıçayım sizin be. Hay ağzına sıçayım sizi ya.
Orada bir ana da duydum ben ama ha.
Cengiz. Rade Krunic.
Bir küçük geldi gibi sanki.
Vallahi kaçırdı %100.
<laughs> Dokundu.
Orada bir şeyi aldım yani.
Ulan gitmeyin, gelin geriye. Geriye gelin be.
Yerde kaldı Ferdi.
Hiçbir şey yok.
Hadi yürü.
Fatih Şimşek. Faul kararı.
Gol verdi. Dakika 94.
Şimdi Ferdi.
Merak ettim.
Emre Mor.
<laughs>
Emre. Emre gidiyor.
Amanın amanın
Baba daha dur bitmedi daha.
Gönderdi Batshuayi.
yandım.
Hızlı bir top.
Ağzına nay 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 nay. Amanın amanın amanın. Amanın amanın yandım.
Peki sen böyle seviniyor musun?
Amanın amanın yandım. Amanın amanın yandım.
İsmail.
<laughs> Oh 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 oh.
Yusuf Bennacer. Rade Krunic.
Baba Trabzon maçı daha var ama.
Lan Jrokez SA lan banlamıştın beni Twitch'ten, burada karşılaştık. Abi adamın iki de yarrak yani, nasıl cevap vereceğim ki ben bu adama ya? İlk defa izliyorum da Mümtaz Reis Fenerli değil mi?
<laughs>
Yok anal sevda.
Evet.
Abicim bu nickler ne amınıza koyacağım şimdi ya. Allah Allah, bunlar nasıl nickler? Birinin adı yarrak, diğerinin adı anal sevdalısı, diğerinin adı ana siken. Oğlum manyak mısınız ya? Bunlar nasıl nick amına koyayım? Düzgün nick alsanız be kardeşim. Allah Allah, çıldırttınız beni en son ya.
Kanal sevdası bizden diyor bak.
O biz yeneriz Allah'ın izniyle.
<laughs> Savuruyorlar bir daha.
Gönderdi. Emre kontrol.
Vurdurma be!
Emre müdahale geldi. Şut!
Ananızı siken.
Anam anam anam.
Bak orada ananı sike kahkaha atıyor, gördün mü?
<laughs>
<laughs>
Oh oh
Anal sevdalısı evet, anal sevdalısı harbiden Twitch'te de öyle de. Diğerleri ne alaka ya?
oh oh
Anal sevdalısı 44 hoş geldin dostum. Malatyalı mısın?
Bir fırsat daha.
oh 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 oh.
Oh oh beter olur inşallah. Oh oh
Oha oha.
Ya Mümtaz Reis ayıp ama
alçaklara kar yağmıyor.
Oha ya, bu kadar da olmaz
gerçekten.
Düşünmedin mi?
ya.
<laughs> Yarramın kafası yazdık.
Sen bu işin sonunu düşünmedin mi?
Ya abi nicklere bak, Allah aşkına nicklere bak kanka chat'teki ya.
İsmail Kartal diye bekliyor herhalde.
O Fener!
Ay ay oh beter.
Haydi bastır Fener!
Oh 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 oh.
Ölümüne Fener!
Oh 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 oh.
Fener gol gol gol! Fener gol gol!
Ay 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 ay.
O Fener! Haydi bastır Fener!
Haydi bastır Fener.
Ölümüne Fener!
Oğlum bir Fener.
Fener gol gol gol!
Ay gol gol.
Fener gol gol gol!
Ay ay ay.
Reis ne diyorsun?
Batshuayi de kurtaramadı İsmail Kartal'ı.
Mümtaz Reis istediğin oldu sonunda, ne diyorsun?
<laughs> Tabii gelecek ya, geleceğiz dibinde ya.
Yani Samsun küme düşüyordu hani. Nasıl bir anda çevirdin olayları?
Bugün de Trabzon'u yendik mi? Ay ay tutmayın bizi ondan sonra.
Fenerbahçeli evlatlarına son bir cümle söylemek istersen ne söylemek istersin?
Kime?
Fenerbahçeli evlatlarına.
Fenerbahçe evlatları bekleyecek, Kral Aslan hava çıktı diyorum size ya, Allah Allah. Aslan Kral varken onlara laf düşer mi ya?
Galatasaraylı evlatlarına ne diyorsun?
Galatasaray evlatlarıma söylüyorum. Beklesinler şu transferleri, ondan sonra üstünden geçeceğiz gideceğiz. Ben transferleri bekliyorum. Sol bek
Hani kim geliyor lan bu arada Galatasaray'a?
Dayı
Belli oldu mu?
adamların parasını veremiyorlar. Ne transferi amına koyayım.
ve orta saha.
Gelmezse?
Gelmezse bir şey diyemem, o zaman konuşacağım.
Kim hocam? Konuşulan bir şey var mı ya?
Messi diyor bak.
Mertcan Bahar videosuna geçtik hocam. Ondan sonra Madara olduğumuz var. Instakarma. Sonra bir ne oldu ki? Başka video var mı lan bu arada? Hazır video day dedik. Full video day yapıştıralım amına. Lan Beşiktaşlılar. Siz de orada inşallah bizim videomuzu izlemez diye geziyoruz.
Gol attı.
İzleyeyim mi lan bunu? <laughs> Siz de burada inşallah bizim videomuzu izlemez. İnşallah bizi. İzleyeyim mi lan bunda? He? Amına koyduklarım öyle arkadan arkadan izliyorsunuz hiç böyle laf etmeden. Bir tane bile Beşiktaş videosu izle görmedim. Öyle ona dalga buna dalga. Dur.
Bak bak. Biri VL'den çıkmış gelmiş, öbürü de bana boş yapma diyor. Kim kimin parasını ödeyemiyor diyor bak.
<laughs>
Galatasaraylılar çıldırdı amına koyayım. Lan!
İzlersen severim. Niye kanka? Niye bunu da izleyelim? İzlemedik bunu. İzleme kuştaşım. <laughs> Koptum amına koyayım. Koptum.